Merhaba, bugünkü DaVinci Resolve videomuzda başlık eklemek ve yazı stillerine bakacağız. DaVinci Resolve dosyamızı açtıktan sonra daha önceden hazırladığım videoları buraya aktarıyorum. Sonra edit sayfasına geliyorum. Bu işlemi genelde ben medyada yapıyorum, bu aktarma işini. Çünkü medyaya buraya aktarıyorum. Burada bir havuz gibi oluyor. Buradan istediğim videoyu daha sonra çekiyorum. Edit sayfasında yine işlemek istediğim videoyu I ve O tuşlarıyla, kısa yolu buydu. Bu bölümü seçtim ve onu ekliyorum. İstediğim şey buraya yazı eklemek, başlık eklemek. Bunu bir videonun başı olarak düşünebiliriz. Birkaç tane daha ekleyelim. Yapmam gereken şey öncelikle efekt kısmına geliyorum. Efektlerde titles var. Titles'ta da text var. Bu text'i alıp buraya sürüklüyorum. Dolayısıyla burada bir tane hazır bir text olmuş oluyor. Basit text oluyor. Sonra Inspector'a geliyorum. Inspector üzerinde Basic Title diyor. Buraya yazmak istediğiniz şeyleri yazıyoruz. Mesela sonra eğer istersek burada altlı üstlü yapmasını, yani normal bir text yazıyormuş gibi böyle bir şey yapabiliyoruz. Daha sonra bunun fontunu değiştirebiliyoruz. İstediğimiz gibi buradan Inspector sayfasından değişiyor. Mesela bu olsun. İstersek burada ayarlayabiliyoruz. İşte boyutunu değiştirebiliyoruz. Veya arasındaki harf arasındaki mesafeyi uzaklaştırıp yakınlaştırabiliyoruz. Burada ikisi arasındaki mesafeyi yapabiliyoruz. Sonrasında bunlara bakılabilir. Şuradan gölge eklenebiliyor. Dış çerçeve ekleniyor yani. Buradan gölge eklenebiliyor. Bu çok işe yarıyor. Çünkü mesela beyaz bir fona denk geldiğinizde direkt üstüne bir arkasına bir gölge veriyor. Bu gölge de fondan o yazıyı ayırmayı sağlıyor. Çok işe yarıyor. Drop Shadow'du bunun adı. Onun haricinde mesela bunun bu şekilde değiştirip bunu arkaya gömmek istersem de şurada Composite sayfası var Settings'te. Eğer ben bunu böyle birbiri üzerine bindirmek istersem buradan herhangi bir şeyi kullanabilirim. Light burn diyorum mesela. O beyaz gidiyor. Arka fonla birlikte oluyor bu yazı. Bu şekilde şeyler yapabiliyoruz. Birinci seçeneğimiz bu title'da. Daha sonrasında callout'lar var. Callout'lar gerçek animasyonlar, yazı animasyonları. Bir tane göstereyim mesela. Sample text diyor.
Buradan yine aynı şekilde ayarlarını düzeltiyoruz. Neydi mesela? DaVinci Resolve dersi diyelim. Pozisyonunu ayarlayalım bunun. Daha sonra bu şekilde bir anime edecektir. Önce bir renderlasın. Bu şekilde bir başlık eklemiş oluyoruz. Hareketli bir başlık. Hazır başlıklar var DaVinci Resolve'un içinde. Bunlar çok rahat kullanılabilir. İstersek internet sitelerinden satın alınabilen veya ücretsiz olarak yayınlanan lower third'ler var. Lower third dediğim yine o hazır başlıklar veya işte title'lar var. O hazır title'lar, anime edilmiş title'lar vesaireler. Birçok efekt var burada. Hazır şeyler, tekstler var burada anime edilmiş. Birçoğu kullanılabilir. Bunları isterseniz tabii şey de yapılabiliyor. Kendiniz de değiştirebiliyorsunuz da aynı zamanda. Bunu nasıl yapacağız? İşte burası şu anda edit sayfasıydı. Basit olan kısmıydı. Bir de Fusion sayfası var. Şurada sağ üstte Fusion'a gönderen bir tuş var. Direkt aynı teksti Fusion'a gönderiyor. Şimdi mesela buraya iki kez tıkladığım zaman burada bir sürü sayfa açılmış oluyor. Bunların hepsi node deniyor bunlara. Bu node sistemlerinde bir ağ gibi düşünün. O ağın içerisinde en sonunda bir giriş var, bir çıkış var ve bu giriş çıkışlar arasında yapılan işlemlere deniyor node'lar. Bunların her birine node deniyor. Main text'imiz bu. Mesela iki kez üstüne tıkladığım zaman zaten burada açılıyor. Buradan istediğimiz şeyleri herhangi bir, mesela bunlara gölge verebiliyoruz. Başka şeyler verebiliyoruz. Bunların hepsi Fusion sayfasında yer alıyor. İstersek renklerini değiştirebiliriz. İstersek yine buna biraz daha coşturabiliriz. Mesela biraz daha sanki LED varmış gibi de yapabiliriz. Mesela deneyelim. Tekrar render alıyor. Gördüğünüz üzere bir LED hissiyatı var. Bu şekilde yapılıyor bunlar da. Bu tabi Fusion sayfasını biraz daha kurcalamak gerekiyor. Çünkü çok detaylı bir sistem. Fusion'da yapılan değişiklikler direkt olarak edit sayfasına da geçiyor. Edit sayfasından buradan direkt görebiliyoruz zaten artık. Haliyle buraya yansıyor artık. DaVinci Resolve ile videoya başlık ekleme videomuzun sonuna geldik. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.